Onuncu görev, Geryon'un sığırlarını getirmek. Kral Eurystheus, Herakles'e bu defa canavar Geryon'un kırmızı sığırlarını getirmesini emretti. Ama Geryon sıradan bir düşman değildi. Üç bedenli, üç başlı, dev bir savaşçıydı. Kutsal adalardan birinde yaşıyor, sığırlarını dev çoban Eurytion ve ölümcül köpek Ortos koruyordu. Ortos, üç başlı Kerberos'un kardeşiydi. Herakles, günlerce süren yolculuğun sonunda dünyanın batı ucuna ulaştı. Güneş tanrısı Helios'un sıcağı o kadar yakıcıydı ki Herakles öfkeyle gökyüzüne ok fırlattı. Helios bu cesareti görünce gülümsedi ve ona altın bir güneş teknesi verdi. Herakles bu tekneyle okyanusu geçti. Karaya çıktığında önce Ortos'u öldürdü, sonra çoban Eurytion'u, son olarak Geryon'la karşı karşıya geldi. Üç vücut, üç kalkan, üç kılıç ama Herakles tek bir okla üç kalbi de aynı anda delip geçti. Sığırları toplayıp yola çıktı ama dönüş yolunda Hera yine engel çıkardı. Sığırların bir kısmını dağıttı, bazılarını öldürttü. Yine de Herakles kalanları saraya ulaştırdı ve görevini tamamladı.